Confucius savaş meydanına girmiş, yirmi bin ölü. Müridine sormuş nedir bu diye. Efendim savaşta birbirlerini öldürdüler demiş. Yazık demiş Confucius. Biraz daha bekleselerdi kendiliklerinden öleceklerdi. Ben şu anda bir vatandaş olarak, bir dünya insanı olarak, bir sanatçı olarak, hadi bütün bunları geçtim, resmi kimliğimle bunu bana UNICEF verdi yıllar önce. Çocukların korunmasıyla ilgili bir vakıftır bildiğiniz gibi. Dünya çocukları adına hem İsrail'den hem İran'dan rica ediyorum. Bir baba olarak da rica ediyorum. Bir insan olarak da rica ediyorum. Resmi sıfatımla da UNICEF'in bir iyi elçisi olarak rica ediyorum. Yapmayın bunu. Çocuklar ölmesin. İnsanlar ölmesin. Zaten günün birinde hepimiz kendiliğimizden öleceğiz. Onun için bu savaşa son verin. O oradan hava hücumu. İsrail diyor ki ben de bunun revanşını alırım. Size rica ediyorum. Hiçbir sıfatımı kale almasanız bile bir insan olarak bunu rica ediyorum. Yapmayın bunu. Savaş çok kötü bir şeydir. Çocukları öldürmeyin. İnsanları öldürmeyin.